Birçok kenti etkisi altına alan soğuk ve karlı hava pazar fiyatlarını da etkiliyor. Aliağa'nın en büyük pazarı olan Cumartesi pazarında değişen fiyatlar kimi pazarcı esnafına göre normal iken kimine göre çok pahalı.
Sene biraz ucuz ama bu sene e, pahalı yani. Bu sene pahalı.
Bu piyasadan mı kaynaklanıyor, neyden bilmiyorum. Eski pazar yerini arıyoruz yani.
Konya'ya kar yağıyor. Konya'ya kar yağınca bu da bağlaşıyor.
Evet. Bunlar da var mesela. Geçen hafta bir liraydı, bir buçuk oldu. Patlıcan iki liraydı, üç lira oldu.
Ege bölgesinde don gelmedi değil mi? Don.
Don daha az yani.
Ha.
Tam şey değil. Mesela Değişmedi.
Zarar vermedi.
Soğan değişti. Biraz soğuğun etkisi var.
Aliağa'da son bir haftada hava sıcaklıklarının düşmesi sebze ve meyve fiyatlarında artışa neden olurken bu mevsimin en karlı esnafı balıkçılar oluyor.
Abi! Bir kilo tadıyla gider gider. Şuraya bak başlarına şuraya. Helvayı doldur, torbayı doldur. Helvayı doldur, torbayı doldur.
Soğuklardan etkilendiği için fiyatı en çok değişen sebzeler domates, patates, soğan ve yeşillik tezgahları olurken fiyat artışlarını ihracın fazla olmasına bağlayan esnafların da yorumları dikkat çekiyor.
Domates yükselmesi fiyatı sadece ihracın olması.
Köylülerin fiyatları aynıdır. Evet.
Yazın da aynı,
Yaz, kış aynı.